Yaratılışı. Allah, Hazreti Adem'i topraktan, çamurdan yarattı. Ona şekil verdi ve ruh üfledi. Böylece ilk insan ve ilk peygamber oldu. Meleklere secde. Allah, meleklere Adem'e secde etmelerini emretti. Hepsi secde etti. Ancak İblis kibirlenip secde etmedi ve Allah'a isyan etti. Böylece şeytan oldu. Cennette hayat. Hazreti Adem ve eşi Hazreti Havva cennette yaşamaya başladı. Allah onlara her şeyden yemelerine izin verdi fakat bir ağaca yaklaşmamalarını emretti. İlk günah, şeytan Adem ve Havva'yı kandırdı. Onlar da Allah'ın yasakladığı ağaçtan yediler. Bunun üzerine cennetten çıkarıldılar. Yeryüzüne iniş. Allah, Hazreti Adem ve Havva'yı yeryüzüne indirdi. Onlara doğru yolu gösterdi, pişman olup tövbe ettiklerinde dualarını kabul etti. İlk insan ve ilk peygamber, Hazreti Adem çocuklarına Allah'a kulluğu ve doğru yolu öğretti. İnsan nesli onunla başladı. Vefatı, Hazreti Adem uzun yıllar yaşadıktan sonra vefat etti. İnsanlığın babası ve ilk peygamber olarak tarihte yer aldı.